Uzun farlarla yol almamız gerekiyor. Bu tip sorun yaşayan, yani işten eşten sonra sorun yaşayan kardeşlerimizin tamamına yakınının problemi kısa farlarla yolculuk yapmalarıdır. Uzun farlarla neyi kastediyor olabilirim? Ahirete bakmak gerek. Bir insanın ahireti zihninde canlı tutması, cennetiyle cehennemiyle ama, çift kanatlı olarak cennetiyle cehennemiyle ahireti canlı tutması, dünyayı avucunda tutmasıdır. Eğer ahiretten %10 taviz verirse, yani %10 ahireti yıpratırsa, avucundaki dünya %10 avucundan çıkmış demektir. %10 dünya onu işgal edecek. Dünya ile ne kastediyoruz? Para, eş, herkes için farklı bu ama. Şehvetlerin herhangi biri. Mesela insan faize ne zaman bulaşır? Uzun farlardan, yani ahireti gören gözlerinden taviz verdiği zaman. 5 dakika annesini görmeyince yaramazlık yapıyor ya çocuk. Annesi telefonla konuşurken mutfağın altın üstüne getiriyor ya. İşte ahiretteki cehennem tehdidi, cennet umudu 5 dakika kafandan silindiğinde o 5 dakikada sen mutfağı dağıtıyorsun. Bunu bir hadisle anlatın diye test etsem, ya buraya imtihana mı geldik diyeceksiniz. Bari ben test edeyim kendimi. Hadis-i şerifi 50 kere duyduğunuzdan eminim. Ne buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Mümin zina ederken mümin olarak zina etmez diyor. Peki zina eden kafir midir? Değildir. Ne diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Uzun farlarını kapattı, kısa farları cehennemi göstermiyor. İleriyi göstermiyor. Yani zina ediyorsun. Ev için faizli krediye müracaat ediyorsun. Toplam 3 dakikalık bir imza töreni bu. O 3 dakika senin şartelin inmiş, ahiret yok sende. Ahirete inanmayınca da ne kalıyor? O zaman serbestsin zaten. Her şey serbest. Hadisi bir daha başka bir hadisi hatırlayalım. Ne buyuruyor? 5-10 maddede geçiyor bu. Allah'a ve ahiret gününe iman eden ya hayır konuşsun ya da sussun diyor.
Tam ağzını açıyorsun, böyle boşalacaksın, işte ne kadar çirkin söz varsa, o anda uzun farların cehennemi gösteriyorsa sana susuyorsun. Uzunlarda problem var ya da bazen ayarlarıyla oynanıyor onun, gökyüzünü gösteriyor, önünü göstermiyor. Işık böyle yukarı vurduğu için üstelik şoförün gözünü de kör ediyor arada. Onun için diyoruz ki bu hayatın liberal, kapitalist ve şehvetlerle dolu boyutu bizi bir dönemden sonra kendine çekmemesi için ilk işimiz bizim ahireti bakan gözümüzü canlı tutacağız. Uzun farlarla yol alacağız sürekli. Yani en basit örnek işte faizli krediyle ev almada kaç sene burada oturacağız? Şu kadar sene. Satarız. 50 sene. Ahiret kaç sene? Değer mi bunun için cehenneme girmeye? Sokakta mı kaldım? Uzun bakış bu. Ahirete bakış. Eşiyle problem yaşayan bir insana diyoruz ki, kaç sene daha karı koca olacaksınız siz? Hadi olun lan 100 sene. Cennet kaç sene? Kaç sene cennet? Bu kadından beklediğini bulamadın. Bu erkekten beklediğini bulamadın. Allah'tan bul. Cennet umudu aktifse bir insanın aklına bu gelecek. Eşine dönüp senden ben ne isteyeyim ya, seni yaratan varken kim diyebilir? Bakışı cenneti gören insan diyebilir.